Toplantılara katılmıyorsunuz, koordinesizlik oluyor, işte konuşmuyorsunuz. Geçen dönemde ben Büyükşehir Belediyesi.
Kiraz Belediye Başkanı Saliha Özçınar, Hisar Tepesi'nde bulunan belediyeye ait kafede basın açıklaması yaptı.
2, 2,5. Tabii yoldaki trafiği de baz alarak. 2,5 saatte geliyorsunuz 5.
5 saat.
2 saat toplantıya katılıyorsunuz 7 saat. Ve Kiraz'dan bizim adımıza giden bir tane Cumhuriyet Halk Partisi, bir tane MHP, bir tane de AK Parti'den de meclis üyelerimiz var. Bunlar gidip sonuna kadar Kiraz'ın haklarını savunabilecek meclis üyelerimiz bizim. Ya da Kiraz'la ilgili konularda ya da İzmir'le ilgili alınabilecek kararlarda zaten gidip orada görüşünü beyan edebilecek meclis üyelerimiz. Bütçelerde gidiyorum. Onun haricinde oradaki meclis üyelerimizi benim illa ısrarla oraya katılmam demek meclis üyelerimizi güvenmiyor pozisyonuna getirmez mi? Ve buradan 8 saat boyunca ilçeden ayrılmam, Allah göstermesin acil bir durumda ya da vakada tekrardan geri dönüşünüzü onu bunu hesaplayın. Ve
Başkanım, özür diliyorum. Kiraz depreme hazır mı? Ne gibi hazırlıklar yapıldı? Bu konuda halkımızın merak ettiği öncelikli sorulardan bir tanesi.
şimdi şöyle söyleyeyim, Kiraz depreme hazırlıklı mı? Bunu 99 sonrası için yapılan evler için söylüyorsanız hazırlıklı. Ama şimdi biz arkadaşlarımızla bir çalışma başlatıyoruz. İmar ekibimizle de bir çalışma başlatıyoruz. 99 yılı öncesinde yapılmış olan, çünkü deprem yönetmeliğinden önceki için söylüyorum. Bununla ilgili ekiplerimiz tamamen evlerle ilgili bir inceleme başlatacak. Evler, kamu kurumları, kuruluşlar. Biliyorsunuz özellikle bizim bölgedeki kamu kuruluşları 50'li yıllarda yapılmış ya da 60'lı yıllarda yapılmış ve hiçbiri aslında deprem anlamında bakıldığında çok sağlam binalar mı? Belki sağlam ama ne kadar güvenli ona bakmak lazım. Çünkü sığınakları olanı var, olmayanı var, deprem anında kaçış noktası olanı var, olmayanı var. Bu sebepten ötürü bununla ilgili bir çalışma başlattı arkadaşlarımız. İnşallah en kısa sürede de bununla ilgili bir çalışma yapacaktır.
Değerli Zirve İnternet izleyicileri, bugün Kiraz Belediye